Bu banka çalışmıyor zannetmeyin. Belki Denizli'de en güzel çalışan bankalarından bir tanesi. Defalarca Akköylüler olarak yer göstermemize ve yeni bina yapma taahhüdümüze rağmen, bulunmamıza rağmen banka yetkilileri tarafından bizim isteklerimiz bilmiyoruz ne olduğunu hiç dikkate alınmadı, alınmayacak. Akköy Türkiye'nin bana göre dünyaya açılan penceresidir. Niye mi diyeceksiniz? Şurada bekleyin. Şurada yüzlerce turist geçmekte Akköy'den. Burada yüzlerce yabancı geçmekte Akköy'den. Akköy'e bakaraktan Türkiye'ye değer biçilmekte, Akköy'e bakaraktan Türkiye'nin ne olduğu görülmektedir.
Kredi kooperatifine gidecek. Postanede gidecek.
Sarayın postanesine gidin bir bakın.
Bir donumuz kaldı.
İki sene, iki sene bankadan kira almayacak.
Bütün hizmetleri geri götürdüler.
elli bin lira kira alacak.
Bir donu
Köşedeki yeri belediye müsaade etsin.
bu banka siyasi güç kullanarak çiftçim Denizli Bankası'na gidemiyordu. Kredi çekemiyordu. Bu banka açıldıktan sonra benim çiftçim kalkındı. Her ihtiyacını buradan gördü. Onun için bu bankanın gitmemesini gerekiyor. En son bir şey kalmadı. Artık bir donumuz kaldı. Donumuzu götürsünler. Biz çılbak gezmeye hazırız.